Efendim buradayız.
Konuşmalarını yapmak üzere sizlerin kıymetli alkışlarınızla huzurlarınıza takdim ediyorum. Yerel yönetimlerin çalışmalarını yakından takip ederek siz değerli hemşehrilerimizin sorunlarını, Topsöğüt mahallemizin siz değerli büyükleri, çocukları, gençleri ve kadınları
Vatandaş Soruyor, Başkan Cevaplıyor programı da bugün buradayız. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Programın hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Mahalle muhtarımızın da söylediği gibi mahalle mahalle, sokak sokak gezip vatandaşlarımızın taleplerini, vatandaşlarımızın temennilerini yerinde dinleyip elimizden geldiğince çözümler üretmeye çalışıyoruz. Bugün de Topsöğüt'teyiz. Ben de bir Topsöğütlüyüm. İnşallah elimizden geldiğince sizlerin de Topsöğüt'ümüzün de sorunlarını yerinde dinleyip çözümler üretmeye çalışacağız.
Şimdi biz e, tabii Topsöğüt bizim için özel bir öneme sahip. Atadan dededen gelen ilişki, kadim ilişki ve bir kısmınıza da e, sınırdaş, köydaş, e, bir kısmınıza da aşiret bağımız var. Hepiniz bizim için çok kıymetlisiniz. Dolayısıyla ben Topsöğüt deyince kendi oturduğum, daha önce oturduğum Hançukur Mahallesi olarak anlıyorum burayı. Muhtarımla gerçi bizim iyi bir ilişkimiz var. İyi bir diyalogumuz var. Muhtarınız da gerçekten aydın birisi, toplumu bilen birisi, e, duyarlı, hassas birisi ve sorunları bize hızlı bir şekilde taşıyor. Biz bugün e, muhtarımdan aslında keşke sorunları konuşmaya sözü aldığında konuşabilseydi ama muhtemelen yine vereceğiz kendisine. Muhtarım Yeşil Konak'ta yapılan çalışmalardan dolayı bize teşekkür etti. Ben de bu çalışmaları yürüten arkadaşlara teşekkür ediyorum semt konağındaki. Şimdi asfalt konusunda biz dedik ya, Topsöğüt bizim kendi mahallemiz gibi. Yani ben öyle bakıyorum. Tabii tüm mahalleler öyle de Topsöğüt'te ayrı bir bağımız var. Geçen yıl işte on üç sokakta asfaltlama yaptık. Muhtar bundan dolayı memnun, mutlu. Sizler de mutlusunuz. Bize teşekkür etti. Kendisine biz de teşekkür ediyoruz. Yani marifet iltifata tabidir. Siz yaptığımız güzel işleri onaylarsanız biz de daha motiva, yüksek motivasyonla bu işlere devam ederiz. Dört sokakta asfaltlanma talebi var. Bu da inşallah altyapısı tamam. Yani buranın kanalizasyon, içme suyu şebekesi değil mi muhtarım? Doğalgaz, işte telekom dahil altyapısı tamam. Burada da sıcak asfalt yapılacak Kasım ayında. Sözümüz söz Allah'ın izniyle.